Herkese merhaba arkadaşlar. Yorum Spor kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe ve maçkolik halka arzı devam ediyor. Yarın e, saat bazı aracı kurumlarda dört, bazı aracı kurumlarda ise saat beşe kadar halka arza izin veriyor. Ancak siz yine de çok geç saatlere kalmayın. Çünkü bazı aracı kurumlar daha erken saatlerde de sonlandırabilir veya yoğunluktan dolayı e, sistemsel bir aksaklık olabilir. O yüzden eğer maçko, maçkolik halka arzına girecek olan arkadaşlar için e, daha öncesinden emir vermelerini tavsiye ederim. Bir de şöyle bir şey var halka arzlarda, biliyorsunuz talep toplama yöntemiyle e, yapılan halka arzlarda burada eşit dağıtım olduğu için daha önce giren arkadaşlar e, bir lot fazla alabiliyorlar. Bunun da bilgisini buradan verelim. Endeks sıfır nokta altmış bir puan artıyla kapatacak. Gelelim biz halka arz bilgilerine. Astor tavanda yetmiş, yetmiş beş milyonluk bir emir bekliyordu. Sabah açıldığında seksen milyonla açıldı. Yavaş yavaş emirler silindi. bir milyonluk dahi işlem hacmi olmadı. Astor gibi çok büyük bir halka arzda ikinci günde altı yüz doksan üç iki bin T L'lik sadece kırk beş bin lot satılarak e, günü kapatıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tavanda da yine eşleşme fiyatına baktığınızda T eşleşme orta sırada yetmiş altı milyonluk tavanda emir var. Ya, e, kapanışta satılan lot adına bakar mısınız arkadaşlar? Sadece sekiz adet. Şu anda sadece saat on sekizde on sekiz sıfır beşte eşleşmede sadece sekiz adet bir lot satılacak gördüğünüz gibi. Bugün Astor'u alabilen tek kurum A bir Kapital, gördüğünüz gibi kırk beş bin dört yüz doksan dokuz lotun tamamını A bir Kapital tek başına aldı. Satanlarda ise e, burada daha çok ilk iki sırada Ziraat ve Vakıf Bankı görürüz. Ancak Astor'da böyle bir böyle bir izlenim olmadı. Böyle bir şey olmadı. Genelde farklı kurumlar satışlarda ilk sırada oluyor. İş Bankası yirmi bir bin dokuz yüz altmış bir lotla ilk sırada, sonra Ziraat çok az satım yapılmış. Yani burada bireysel yatırımcılar bile satmaya, hisseyi satmaya yanaşmıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Diğer halka arzımız Söke. Söke'de bugün işlem hacmi yirmi milyonluk bir işlem hacmi oldu. Ee, gördüğünüz gibi bir buçuk milyonluk mu? Hemen bakalım. Evet, bir milyon beş yüz binlik bir satış oldu. Lotluk bir satış oldu. Tavanda biraz da lotlar da gelecek tavana. Ancak biz onu da hemen eşleşmeden bakalım. yirmi üç nokta iki milyonluk bir eşleşmeyle ve sadece yüz altmış beş adet bir satışla tavanda geldi. Evet, yirmi milyon, yirmi bir milyon beş yüz bin eşli, e, tavanda lotla kapattı arkadaşlar.
Alan kurumlar kimlermiş? Bugün beş tane alabilen aracı kurumlar. Bunlar zaten sabit arkadaşlar. Yani kolokasyon yöntemini o kadar iyi kullanıyor ki bu şirketler. E, tacirler, A bir Kapital, A B, A L B Yatırım, Gedik, Marbaş. Bazen buraya bir info ya da e, farklı bir kurumda eklenebiliyor. Bugünün en hızlı kolokasyoncuları gördüğünüz gibi bu aracı kurumlar. Burada tacirler yedi yüz elli iki bin lotla aslan payını tacirler almış Söke'de. Satanlarda ise Q N B Finans, Ata, Yatırım, Info, Deniz, Oyak, Yapı Kredi. Gördüğünüz gibi burada da hem Astor'da hem Söke'de de Vakıfbank ve Ziraat alt sıralarda arkadaşlar. Buradan talep yapan bireysel yatırımcılar e, ilginçtir. İlk sıralarda satışta değiller. Bu da ilginç bir not olarak karşımıza çıktı. Tınaztepe dün tavan yaptı, bugün tavan yaptı. Halka arzdan almış olduğumuz lotları hiçbir şekilde e, satmadık arkadaşlar ve e, düzeltiyorum. E, satmadık dedim. E, Tınaztepe e, için şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, satmadık değil. Şöyle demiştim, yorum yapmıştım Tınaztepe için. Tınaztepe'ye haksızlık yapılıyor. Yani üçüncü, dördüncü tavanda şirketin tavanı bozuldu ve e, son dönemde en az prim yapan halka arz hissesi yorumunu yapmıştım. Burada da biz bu yorumu yaptıktan sonra e, hemen dün hisse tavan yaptı. Hisse bugün de tavan yaptı. Zaten F K'sına baktığımızda F K'sı on beş nokta doksan dört. Daha yeni yeni F K'nın bir halka arz hissesinin olması gereken yere Tınaztepe daha yeni yeni geliyor. Yani on beş nokta doksan dört bir sağlık sektörü, bir hastane sektörü için pahalı diyemeyiz arkadaşlar. Kimler almış onlara da bakalım. Bugün halka arza zaten hemen hemen herkes alabiliyordu. Ama en yüksek alımları bugün Denizbank beş yüz bin lot, A bir Kapital iki yüz yirmi dört bin lot, Vakıf Oyak Ünlü yapmış. Bankof da alım yapmış arkadaşlar. yirmi iki bin lot da nette Bankof alım yapmış. Satanlarda ise Şeker Yatırım, Garanti, Yapı Kredi, Piramit, Q N B en büyük satışı iki yüz on iki bin lotla Şeker Yatırım yapmış gördüğünüz gibi. Diğer bir hisse bizim asla alamadığımız hisse oncosem arkadaşlar. Yani bir halka arzdan hissesini aldık. Ondan sonra yani kimler aldı onu da merak ediyorum. Burada halka arzı Info Yatırım yaptığı için Info Yatırım'ın kendi şirketi var. Hedef Portföy Yönetimi. E, tahminim Hedef Portföy Yönetimi burada blok satış yapmadığı sürece kimse de alamayacak gibi görünüyor.
Evet, son anda Gedik iki yüz iki lotu kapmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Marbaş elli bin, sabahtan beri lotların tamamını zaten Marbaş alıyordu. Satış yapanlar da bunlar arkadaşlar. Evet, gelelim bizim göz ağrımız, e, iyi bir strateji yaptığımızı düşündüğüm S D T savunma sanayide arkadaşlar. Cuma günü itibariyle Astor halka arzına bir miktar girmekten vazgeçip alımı S D T savunma sanayide yapmıştık. İyi ki de yapmışız. Bizim için doğru bir strateji oldu. Cuma alımlardan sonra hisse yüzde kırk altı yükseldi arkadaşlar. dört gün boyunca tavan yaptı ve yüzde kırk altı yükseldi. Şu anda da tavanda dokuz yüz kırk yedi bin lotla kapatıyor. Hem dün hem oncosem için hem de S D, S D T uzay ve savunma için brüt takas gelmişti. Yani e, sosyal medyadan bakıyorum. Bazı mecralardan bakıyorum. İşte bugün son, yarın taban olacak. O, S D T savunma sabahtan taban olur. İşte oncosem artık düşer, tavan bozar gibi yorumlar vardı. İnanın arkadaşlar bu yorumların hiçbirine e, katılmadığımı e, belirteyim buradan. Biz bunun aynısını Alfa Solar Enerji'de hem de Özsu Balık'ta yaşadık ve her ikisi için de açıklama yapmıştım. Alfa Solar için brüt takas hem de Özsu Balık için brüt takas daha iyi olur. Hissenin yükselmesini daha e, rahat bir şekilde gerçekleştirir demiştim. Nitekim de öyle oldu. S D T de bugün bir miktar doksan üçe, doksan üç otuz beşe kadar bir miktar e, gerilese de, yani dünkü kapanıştan değil tabii ki de, yine hiçbir şekilde eksiği görmedi ama sabah bir doksan yedi doksan sekiz ile açıp doksan üçe kadar, doksan üç otuz beşe kadar geldi ve oradan kısa bir süre içerisinde tavan yaptı. Zaten tavan yapmasıyla şey süresi arasında çok fazla uzun bir süre yok. Hemen diğer hisselere de bakalım arkadaşlar. E Y G Gayrimenkul'de on kademeyi göstereyim size. Alanlar, satanlar bunlar. Bankof tarafında bir yüz yirmi altı bin lot Bankof yabancı satmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ahlatçı doğalgaz yüzde iki nokta dokuz arttı da on kademe bu şekilde. Alanlar Bankof burada alıcı, yatırım finansman doksan yedi bin lot alıcı, satıcılar da bunlar. Birikim varlık yönetimi on kademesini göstereyim. on kademe bu şekilde. Alanlar en büyük alıcı Halk Bankası, satanlar da en büyük satıcı Alnus yüz on üç bin lot. Platform turizmi göstereyim sizlere. Platform turizmi on kademesi bu şekilde seksen yedi bin lota yetmiş beş bin lot. Alanlar İş Bankası iki yüz otuz altı bin lot, satanlarda ise A bir Kapital iki yüz on üç bin lot. E Y G gayrimenkulü göstereyim sizlere. on kademe bu şekilde yirmi beş bin lota yirmi otuz üç bin lot. En yüksek alıcı T E B, satanlarda ise Sanko ve Bankof satıcılı görülüyor. Özsu Balık'ta ise iki gündür maşallah var. Güzel performans gösteriyor arkadaşlar ama on sekiz on beşte gördüğünüz gibi yaklaşık yirmi üç yirmi sekiz bin lot satış taraftaki yirmi sekiz bin lotun yirmi bir bin lotu on sekiz on beş ve on sekiz on altı kademesinde. Diğer kademeler çok fazla bir emir yok. Ama biraz satıcılı kapatmış son anda. Aracı kurum dağılımında en büyük alıcı Ziraat yüz on bin lot, satan tarafta ise Alnus yüz on dokuz bin lot. Alfa Solar'a bakalım arkadaşlar. Alfa Solar bugün yüzde üç eksi de on kademesi bu şekilde alanlarda gösterelim. Philip yetmiş sekiz bin lot almış. Satanlarda ise en büyük satıcı Yapı Kredi otuz dört bin lot. Bankof'ta da iki bin yedi yüz yetmiş sekiz lot satıcı görünüyor gördüğünüz gibi aşağı sıralarda. Sanika'yı da göstereyim hemen hızlıca arkadaşlar. yirmi üç bin lot alıcı, yirmi yedi bin lot satıcı. Alanları gösterelim. Alanlarda en büyük alıcı Bankof doksan üç bin lot. Satanlarda ise Vakıf yüz on bir bin lot. Gördüğünüz gibi. Son olarak halka arzının tavanlarda bekleyen lotunu göstereyim size. Astor yetmiş beş bin lotla, yetmiş beş milyon lotla kapatıyor. Söke yirmi bir nokta dört milyon lotla kapatıyor. Tınaztepe iki nokta yedi milyon lotla kapatıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama yarın Tınaztepe'ye biraz dikkat edin derim arkadaşlar. Onkösem'de bir nokta altı milyon lotla kapatıyor. S D T savunmada dokuz yüz kırk dört bin lotla kapanıyor arkadaşlar. Evet, bir halka arz bilgilerinin daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizlere elimden geldiği kadar halka arzlarda, e, en yüksek fiyattan, en iyi fiyattan satabilmeniz için size tavandaki lot miktarlarını, e, anlatıyorum. Onları yorumlamaya çalışıyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese bol kazançlar.